Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takipçimle vs atıyorum. Önceki videoda da takipçimle vs atmıştım. Bugün de takipçimle vs atıyorum. M24 istedi. Oha. 1-0 öne geçti. Ama kask yelek aldı. Bir şey aldı orada. Lan ateş etmedi. 1-1. Kendi internetime geçtim. MS çoğalıyordu. Arkadaşlar daha fazla VS videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. 400 abone olduk olacağız. Belki bu videoyu attığımda olmuşuzdur. Eğer yani yine destek vermek isterseniz her zaman beklerim. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Öbür VS'de konuşamadığım için, sadece şarkı eklediğim için sadece vurduğum killerde, sadece öldürdüğüm killeri koydum. 3-1. Daha demin kuyu attım yanlışlıkla. Ben de tek yemiyorum, o da tek yemiyor. VS atalım yazdı. Arkadaşlar VS isteyenler oda kartı bulması gerekir. Havada vurdum. <laughs> Ay diye.
Ya nasıl tek yiyorsun sen?
Sen de tek yemiyorsun.
Oğlum bu ne?
Vuruyorum vuruyorum ölmüyorsun.
Senin telefonda jiroskop oluyor değil mi?
Ben jiroskop kullanmıyorum.
Ama oluyor değil mi?
Herkes de var.
Yo benim telefon.
Allah Allah. Jiroskop nasıl yok onda?
Lan. Dur dur ananı mermi değil.
<laughs> Ah be.
Kanka bir sayıda biz Allah.
<laughs> Kanka bir sayıda biz alak diye. Ya ama duvar. Oha. MX9'da vurmayacaksın değil mi? Hı. Arkadaşlar iki parmak jiroskopsuz oynuyorum. Ona rağmen böyle oynuyorum. Kötü yorum yazıyorsunuz ama iki parmak jiroskopsuz. Şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz gibi jiroskop yok. Kapat. Kapattı. İki parmakla oynadığım halde çok hızlı dönüyorum.
Yavaş. İnsan bir YouTuber'la vs atarken
<laughs> İnsan bir YouTuber'la atarken <laughs> diye. İki kere düşünmeniz lazım. YouTuber'la vs atarken iki kere düşünmeniz lazım.
tamam ben kendim patlatıyorum, otoya geç. Kanka
Otoya geç dedi. Kendimi patlıyorum, otoya geç dedi.
geleceğim bu bebeğe ayarla. Ayarım çok kötü.
Hayır hayır, ayarı kötüdür. <laughs> Eline sağlık kardeşim. Bilerek eğimi üste koydum headshot gitmesi için.
Ölmüyorsun lan.
<laughs> Hasar vermiyor ki öleyim. Canım yarıda yarıya bile de geçmiyor. Canı bir onun. Onun canı bir. Onun canı bir. En iyi oynadıklarımdan bir tanesi. Ah be, ölmedi be.
Da.
<laughs> Sonunda. Headshot attım, düşmedi. Ya ama ya. Ben bilerek bomba atmıyorsun diye ben de atmadım. Bıraktım bomba atmayı. Yoksa her seferinde bomba atardım. Haksızlık olmasın diye atmadım.
Sen çok iyi oynuyorsun iki parmakla.
Ah be. Eyvallah. İki parmak arkadaşlar, sadece iki parmak. Ve ona rağmen hızlı dönüyorum, böyle oynuyorum.
Lulululululul.
Eline sağlık. Lan nasıl ölmedin?
Sevmiyorum biliyor musun ama alıştım artık.
<laughs> Ben de ilk defa yere yattım. İki parmak olduğum için yere yattığımda ateşi kesmek zorunda kalıyorum.
Adam boşu boşuna gitmesin.
Yere yattığımda iki parmak olduğum için arkadaşlar yere yattığımda şey oluyor. Uy!
Adına jiroskop uygun.
Uy! Son anda döndüm. Arkadaşlar jiroskop yok. Gösterdim de kapalı olduğunu. Tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi jiroskop yok. Jiroskop kapattı ya. Jiroskop yok bende.
Uygun.
Var da açık değil.
Çok kastı.
Bahane yükleniyor. <laughs> Kesmeyi eğilince silah silah ateş etmeyi kestim yanlış. Mecburen. Arkadaşlar iki parmak oynadığım için işte diyor, tekrar söyleyeyim. İki parmak oynadığım için yere attığımda veya eğildiğimde ateş etmeyi kesiyorum.
Konuşacak bir şey diyeceğim.
Ha.
Maç bitti. Eline sağlık dostum. Güzel maçtı. Arkadaşlar güzel maçtı. Eline sağlık diyorum buradan. Güzel yorum yazanlarla güzel konuşuyorum. Kötü yorum yazanlarla biraz daha sinirli konuşuyorum. O yüzden güzel yorum atın arkadaşlar. Ben de mutlu olayım. Siz de mutlu olun. Eğer beğendiyseniz devam için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar istiyorsanız hemen aşağıdan like atın. Bir de kanalıma abone değilseniz abone olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.